Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi durağımız İstanbul Ataşehir'den sesleniyoruz. İstanbul Ataşehir'de Barbaros Mahallesi muhtarlığına konuk olduk ve yanımızda tabii ki muhtarımız Ercan Bey bulunmakta. Merhabalar Ercan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Seçim atmosferi, biraz yoğunluk, çalışmalar, projeler.
Evet. Evet, biz ilk önce tabii ki Ercan Bey'i tanımak isteriz. Ercan Bey kimdir ve kaç yıldan beri bu kurumda hizmet etmektedir?
1999 yılında babam Eyüp Ersin'le burada iç hizmetlerde çalıştım. 10 yıl. 10 yıl kendisi görev yaptıktan sonra 2009 yerel seçimlerinde halkımızın, vatandaşlarımızın bizlere talebi üzerine, burada muhtarları olarak görmekleri, taleplerinin üzerine muhtar adayı olduk ve onların verdiği teveccühle, özgüvenle de muhtar olarak 2009 itibariyle göreve başladık.
Evet. 2009'dan itibaren biraz aslında onların zorlamasıyla size olan sevgisinden dolayı sanırım sizi bu göreve layık gördüler ve 2009'dan beri bu kurumda hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet, teşekkür ederim. Aynen doğru.
Peki kurumumuza geldiğimiz andan itibaren burada vermiş olduğumuz etkinlikler, hizmetler nelerdir?
Şimdi şöyle, Ataşehir 2009 yeni, yeni kurulan bir ilçe oldu.
Hı.
Daha öncesinde Kadıköy ilçesine bağlıydı.
Evet.
2009'da kurulduğumuzda gerçekten yeni belediye olması, yeni bir belediyenin binası dahi olmaması, bunun personeli, aracı olmaması bizlerde yaklaşık 4-5 aylık bir süreç içinde bayağı bir zorluklar getirdi. Mevcut yeni ilçe olduğu için diğer bağlı olduğu belediyelerde de kısıtlı bir hizmet sunmaktalardı.
Hı hı.
5-6 ay sonrasına kadar uğraştık ama sonrasında güzel hizmetler bu 4,5-4 ay, hatta 4 yıl 10 aylık süreçte güzel hizmetler aldık.
Evet.
Öncelikle belediyemiz yeniydi, yeni bir kandı. Hırslı bir çalışma içine girdiler. Çabuk toparlandılar. Mahallemizde yaklaşık 6 adet çocuk parkı yaptık. Bir tane 30 dershanelik ilköğretim okulu inşa ettik. O 2009 yıllarında mahallemizde bir tane ATM yoktu, banka ATM'si. Şu anda bütün bankalar bu çalışma içinde bizlere dahil oldular. 2000 yılı itibariyle de Ağaoğlu, Kent Plus, Apilkot, Trio konutları, InCity gibi bloklarımız, yaklaşık 14.000 bloğumuz 2009 ve 2014 arasında tamamen bitmiş oldu. 14.000'e yakın, yaklaşık da bir 20.000, 23.000 civarında bir yeni aktarım oldu bu yıllar arasında.
Mahallemize genel olarak <clears throat> problemli olan bir kısım, bir de problemsiz olan bir kısım mevcut.
Hı hı.
Konutlarımızın olduğu bölgede tabii ki yeni bir yapım olduğu için son mimaride herhangi bir eksiksiz yapım mevcut. Orada bir hizmet bazında çok da istenen bir, talep edilen bir konu yok ama diğer yüzü dediğimiz gecekondu bölümü olan bu tarafta 1/1000'lik bir imarla bırakıldığından dolayı en fazla 3,5 kata kadar müsaade var. O da işte buranın kuruluşu yaklaşık 92'de ayrıldı burası mahalle olarak. Daha önce tek bir mahalleydi, Yeni Sahra isminde.
Evet.
Barbaros Mahallesi oldu. O yıldan öncesi Yeni Sahra olduğu tarihlerde de tabii ki bir çarpık yapılaşma içinde kurulmuş bir mahalle.
Hı hı.
Caddesi, sokağı genel o günkü şartlarda hizmet verebilirmiş ama 40 yıl önce şu anda tamamen artık hizmet verememek durumundalar.
Kesinlikle.
Buranın imar problemi en büyük problemi. Bir binlik imar artık burada bu yaşama hizmet veremiyor. Caddesiyle, sokağıyla insanların hizmet alabileceği bir alan durumundan artık çıktı. Şu anda 1/5000'lik Büyükşehir Belediye'mizin burada bir çalışması oldu. Yaklaşık 2013'ün 4. ayın 2'sinde askılara asıldı bu imar durumu. O gün ve bugün itibariyle yaklaşık 10 ay oldu. 73 maddeyle çıkan bu 1/5000'lik imar durumundan halkımızın, buradaki vatandaşlarımızın 4-5 tane maddeye itirazları oldu. Bu maddeler nelerdi? İşte yeşil alanda kalanlar, yol istirahatında kalanlar, donatı tesislerinde kalanlar.
Evet.
Bu itirazlardan da yaklaşık 10 aydır cevap bekliyoruz. Tabii önümüz yerel seçimler. Şu anda adaylarımız mahallemize geliyor, her partimizin belediye başkan adayları. Onlarla da yaptığımız istişarelerde şu anda çalışmaların yapıldığını bizlere söylüyorlar, hazırlandığını. Muhtemelen seçim öncesinde bunların net bitmiş olarak cevabını alacağımızı düşünüyoruz. En büyük projelerimizden biri şu imarı bir an önce çözüp insanları bir rahatlatmak. Çünkü insanlar da bir an önce artık 40 yıldır, 50 yıldır bekledikleri mahallenin bir tarafı son mimari şekilde bitmiş ama kendileri hala zor alanlarda kaldıklarından dolayı bir an önce çözülmesini, onlar da bundan sonraki süreçte hayatlarını nasıl bir devamlılık getireceklerinin projesini yapıyorlar ama imarın bir an önce çözülmesiyle alakalı bu.
Kesinlikle. Evet. Yani benim anladığım kadarıyla onlara birçok sosyal alan, eğitim alanı ve birçok seçenek sunmuşsunuz. Şunu da merak etmekteyim. Önümüzdeki günlerde yeni seçimler var. Bu yeni seçimlerde onlara sunmuş olacağınız hizmetler nelerdir, projeler nelerdir?
Öncelikle şunu söylüyorum.
Bizim en büyük problemimiz imar. İmarı yaklaşık son 10 aydır, yani 15 yıldır imarla uğraşıyoruz muhtarlıkta olduğumuz süre içerisinde ama son şu artık bir derecesine getirdiğimiz imarı bir an önce çözümünü getirmek en büyük arzum ve talebim, uğraşım. Çünkü bir yerde bir imar yoksa oranın hiçbir şekilde şehirleşme, gelişmesi mümkün değil.
Gelişmesi mümkün değil.
Öncelikle imar. İmardan sonra mahallemizde vatandaşlarımızla hep bir araya geleceğiz. Toplayacağız. Burada en iyi, en güzel kim yapabilir? Hep birlikte karar vereceğiz. Çünkü benim de evim bu mahallede. Diğer komşularımın da evi bu mahallede.
Evet.
Hep birlikte güzel bir şekilde en iyi projeleri burada geliştirmeye çalışacağız. En iyi firmalarla diyelim.
Evet.
Daha sonrasında da 5000'lik projeyi aldıktan sonra da mahallemizde olmayan kültür merkezleri, sosyal aktivite alanları, kreşler, bunlarla ilgili bütün devlet birimleriyle istişare haline geçip insanların burada çok rahat Ataşehir'de yaşadığını hissedeceği şekilde bir mahalle kurmaya çalışacağız.
Evet, yani onları şimdiye kadar mutlu etmeyi başardınız. İleride de inşallah bu devam edecek anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki biraz da şahsi olarak ileri yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. İleride var mı yeni gelişmeler, yeni sürprizler?
Şimdi Barbaros Mahallesi Ataşehir'in merkez bir mahallesi. Yani bugün finans merkezinin olduğu bir mahalle Barbaros Mahallesi. Şu anki nüfusumuz yaklaşık 35 bin civarında. Kayıtlı, resmi kayıtlı. <clears throat> Bundan sonraki finans merkeziyle beraber tahminimce nüfusumuz 80 bin lira çıkacak. 80 bin nüfuslu bir mahallede olmazsa olmazın olmaması lazım. Yani her türlü hizmetin burada yer alması lazım. Şöyle söyleyeyim, devlet kanalı birimlerinin de bu mahallede genel bakışta zaten püf noktalarda çalışmaları var. Gerek sosyal faaliyetlerle ilgili, gerek halkın açık alanda kullanabileceği yeşil alanlarla ilgili. Bunlarla ilgili de halkımızın talebi üzerine, yani yeşil alan kuruyoruz ama vatandaşın hizmetine yarayacak şekilde mi kuruyoruz?
Evet.
Öncelikle vatandaşın talebi nedir o alandan? Yeşili nasıl kullanmak istiyor? Ne gibi hizmetlerde kullanmak istiyor? Ne fayda görmek istiyor? Onların talepleri üzerine çalışmalar yapmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki muhtarlık sürecinde de tabii ki ileriki zamanda da farklı bölgelerde, farklı birimlerde yer alabiliriz. Ufkumuz sadece muhtarlık değil, Devletin ilk basamağından başlayıp son basamağına kadar ilerlemektir.
Peki Ercan Bey, şunu da sormak istiyorum. Mahallemizin sıkıntıları genel olarak nelerdir?
Mahallemizde en büyük problem bahsettiğim gibi imar problemi. Daha sonrasında Kurbağalıdere dediğimiz, hatta bir yağmurda, yoğun bir yağmurda belediye işçilerimizden bir tane de can verdiği bir Kurbağalıdere problemimiz var. Bununla ilgili çok birimlerde yazışmalar yaptık. Yeni yeni ıslah çalışmalarının yapılacaklarına dair bilgi alıyoruz ama resmi kayıtla herhangi bir bilgi şahsımıza ulaşmadı.
Hı.
Üçüncü bir ağır problemi de ulaşım. Maalesef Ataşehir gün geçtikçe gelişen en iyi ilçelerden bir tanesi olmasına rağmen Barbaros Mahallesi'nde ulaşım problemi had safhaya aşmış durumda.
Kesinlikle.
İnsanlar ne İETT otobüslerimize ne de mevcut minibüslerimize yetmiyor. Durağından son durakları eskiden Barbaros Mahallesi'ne aitti. Şu anda daha da uzattılar, birkaç kilometre daha da ileriye aldıkları için Barbaros Mahallesi'ne dolmuşlarımıza geldiğinde tamamen dolu oluyor. İnsanlar bundan da hizmet alamıyor. En büyük problemimizden biri de ulaşım.
Evet. Yani 3 konsept olarak Kurbağalıdere, ulaşım ve diğeri de imar.
Evet, imar.
Bu üç sıkıntının bir an önce çözülmesi gerekir.
Aynen öyle. En büyük problemimiz bunlar.
Peki. Evet, yani onun sürprizini şimdiden verelim. Yakında Ercan Bey'i farklı yerlerde de görebileceğiz. Bunun temelleri şimdiden atılmış anladığım kadarıyla.
Evet, yani biz halkın içinden gelerek, halkı anlayarak, halkımızı bilerek gittiğimiz birimlerde kademe kademe yükselterek daha iyi hizmet verebilmeyi inşallah talep ediyoruz.
Evet. Peki Ercan Bey, buradan son olarak mahalle sakinlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle 2009 yerel seçimlerinde gösterdikleri özgüvene ve desteğe çok teşekkür ediyorum. 2014 yerel seçimlerinde de tekrar Barbaros Mahallesi muhtarı ve muhtar adayı olarak desteklerini, daha doğrusu o özgüvenlerini yenilemek istiyorum. Bundan sonraki 2014'ten sonraki seçimde de yine halkımızı birleştirici, beraberliğini, sevgi ve saygısını göstereceği, birbirine sıcak bir şekilde itima edeceği bir mahalle kurmak istiyoruz, devam ettirmek istiyoruz. Var olan güzelliği de inşallah daha iyiye götürmek istiyoruz.
Peki, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızla bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici İstanbul Ataşehir'de Barbaros Mahallesi muhtarımız Ercan Ersin'in konuğu olduk ve bizi bilgilendirdi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.